Yavuz Hocam merhabalar.
Merhaba.
Hocam, penil protez tabi sertleşme sorununun en etkin tedavi yöntemlerinden birisi. Ee, peki bu ameliyatın süresi nedir ee, ve hasta ameliyat sonrasında ne kadar süre cinsel ilişkiden uzak kalmaktadır?
Evet, e, penil protez ameliyatı e, organın Peyronie hastalığı ya da diğer nedenlerle e, ne kadar hasar gördüğüne bağlı olarak bir, bir, bir buçuk saatten dört, dört buçuk saate kadar süren devrede olabilir. Dolayısıyla bu işle ilgilenen bir ürolog, yani, yani biz buna fonksiyonel üroloji diyoruz, mutlaka her türlü sürpriz ya da önceden öngörülen durumda penil protez e, yöntemini becerebilme deneyimine sahip olması gerekir. Bir kere tamamen normal bir fizyolojiyi taklit ettiği için, yani hidro, hidrolik sistemle çalıştığı için bu hastaların kesinlikle bir buçuk ay bir e, normal bekleme süresinden ya da iki ay bekleme süresinden sonra tamamen normal, normalin ötesinde e, şekilde cinselliklerini kullanabilirler.
Yani ameliyattan bir buçuk iki ay e, süre sonra penil protezi kullanabiliyorlar. Bu süre zarfında da tabii cinsel ilişkiye giremiyor hastalar.
Şimdi onun, <clears throat> onun sebebi de bizim sonradan bu penil, penisi sertleştiren iki çubuğun, iki e, silindirin içerisine biz bunu yerleştiriyoruz. Ayrıca rezervuar dediğimiz deposunu ve e, testislere yerleştirilen e, kumanda panelini, yani şişirip ve indirme kumanda panelini yerleştirdiğimiz için bunun ancak bir buçuk iki ay içerisinde kendisine orada bir yuva yapıyor, bir kuş yuvası gibi. Hasta bunu rahatlıkla kullanabilme imkanı oluyor. O nedenle bu kadar süre beklemek zorunda kalıyoruz biz.